Sevgili seyirciler, bugünkü konuğumuz da yine sinemadan sevgili Aysun Güven. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hem hoş geldiniz hem Alanya'mıza hem de stüdyomuza.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Ee, Aysun Hanım, sizi kısaca tanıyalım öncelikle. Aysun Güven kimdir?
Evet, Aysun Güven, e, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında sinema oyuncusu olarak çalışmaya başladı.
Hı hı.
Ama çok kısa bir dönem oldu. yetmiş sekizde, e, bırakmak zorunda kaldım. Çünkü, e, sinemadaki, e, şey değişti. İşte bu ne derler, erotik film furyası başladı.
Hı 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 hı.
Evlendim. E, kızım dünyaya geldi. Dört sene sonra oğlum dünyaya geldi. Çocuklarımı kendim büyütmek istedim. İlk öğretim, lise, üniversite derken büyüdüler. Dedim ki ben tekrar kamera önüne geçmeliyim. Çok özlemiştim zaten. Ve böylelikle tekrar sinemaya başladım. Ama o dönemde elli tane sinema filmim oldu.
Kısa bir dönem ama elli film.
Evet, evet. elli filmi sığdırdık.
Ne güzel.
Sığdırdık.
Ee, çocuklarınız sinemayla ilgilenmiyorlar ya da ilgilenmelerini ister miydiniz?
Yok, hayır, hayır. Oğlum bir ara böyle, e, heveslendi. Dedi ki biz üniversite bitsin. <clears throat> Pardon. E, ondan sonra, e, kendi seçimi olması için ben küçükten hiçbir şekilde, e, yönlendirmedim. Sonradan üniversite bitince iş hayatına atılınca kaldı. Kızım hiçbir şekilde düşünmedi.
Evet.
Hepsi iki üniversiteyi bitirdi. Çalışıyorlar. Kızım da çalışıyor. Oğlum da çalışıyor. İstemediler.
Evet. Sizin e, televizyon dizileriniz, film daha doğrusu televizyon filmleri oldu. Yani yetmiş iki yetmiş sekiz arasında sinema başladı, bitti. Ee, yeniden şimdi iki bin yedide Anka Kuşu vardı bildiğim kadarıyla.
Evet, otuz sene ben ara ver.
Şimdi bu filmde konuk oyuncu. O aradaki bölümde neler yaptı Aysun Güven?
Ee, o aradaki bölümde işte dediğim gibi çocuklarımla devamlı yoğundum.
E, ekstra başka sinema haricinde bir işle uğraşmadınız mı?
Hiçbir işle uğraşmadım.
Ev hanımlığı yaptınız.
Yani iki tane çok zor.
Değil mi?
Yani ev hanımı olmak hakikaten çok zor.
<laughs>
Yani çocuklarım arada dört yaş var. E, kızım okula başladı. O ilköğretim derken oğlum e, devreye girdi.
Hı hı.
Onun hayatı işte bir üniversiteye başladı, diğeri lise. Yani sürekli onlarla birlikteydim yani sürekli onlarla birlikteydim.
Evet, annelik güzel ama.
Annelik, evet, evet, evet.
<laughs> Peki e, Aysun Hanım, Türk sinemasının şimdiki hali var. Bir de yetmiş iki döneminde başladığınız o hali var. Ben kıyaslamanızı isteyeceğim.
Şimdi tabii çok farklılık var. Yani biz o zaman çok böyle, e, iptidai demeyeyim de çok zor şartlar altında film çekiyorduk. Şimdi her şey çok rahat. Yani şimdi, e, nasıl diyeyim yani kuaförü var, sponsor var, e, tek-, teknoloji ilerledi. Çok farklı. E, tabii bizim dönemimizde de daha bir samimiyet vardı. Daha bir aile gibi oluyorduk. E, e, film bittiği zaman ağlıyorduk. Yani hakikaten aile gibi oluyorduk. E şimdi bu diziler falan var. Yani çok fazla kadro kuruluyor.
Ee, şimdi de tabii çok iyi çalışmalar var, çok iyi sinema filmleri var, diziler var. Ee, çok e, iyi bu işi, yani ne derler, eğitimini alan e, kardeşlerimiz, çocuklarımız var, çok iyi oyuncularımız var. Yani iyi yani ben aslında e, yani şu gidişatı beğeniyorum.
Evet, genç yetenekleri beğeniyorsunuz yani.
Çok beğeniyorum, evet tabii ki beğeniyorum.
Sizin dizileriniz e, oldu mu? Televizyon filmi olduğunu biliyorum ama.
Benim televizyon filmi var. Tekrar ben bu otuz sene sonra sinemaya başlayınca Petek Dinçöz'ün bir dizisinde oynadım. Bir Yıldız Tutuldu diye bir dizi çekildi e, bir kanala.
Hı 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 hı.
Kanal ismi bilmiyorum, vermeyeyim.
Tabii. Hı hı.
E, işte on üç bölümlük anlaşma vardı. Bir dizide oynadım. Birkaç dizide daha oynadım ama bu reyting durumunda <laughs> maalesef biz de nasibimizi aldık. Yani devam etmedi dört beş bölümden sonra. E, sürekli işte doksanlık filmlerde oynuyorum. Ee, Ülkü Erakalın hocamın bende çok emeği vardır o dönemlerde.
Hı hı.
Ben on altı yaşında sinemaya başladım. Aradı beni hocam. Aysun'cum dedi, bir anne karakteri var ama rol çok az.
Hı hı.
Renk verir misin? Ne demek hocam dedim. Tabii ki dedim.
Tuğrul Bey'in eşi rolündesiniz buradaki filmde.
Rolünde evet, evet. Hı hı. Ve kalktık geldik.
Ne güzel.
Çok mutluyuz.
Alanya'yı beğendiniz mi peki?
Çok, çok beğendim.
Çok beğendiniz. Gezme fırsatı buldunuz mu?
Tabii tabii geziyoruz. Dünden beri devamlı geziyoruz.
<laughs> Alışverişe çıkmışsınız.
Bugün de alışveriş yaptık.
<laughs>
Daha da cumartesi gününe kadar gezeceğiz.
Hı hı.
Ee, Alanya'nın halkı çok sıcak. Ben ilk defa geliyorum. Çok samimi. E, bu arada yani herkes belediye başkanı ve ekibine teşekkür etmiştir.
Hı hı, evet.
Ben de teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel ağırlıyorlar bizi. Biz e, çok keyifli çalışıyoruz burada.
Evet. Ee, peki Aysun Hanım'ın neden ben sinemanın içindeyim dediği anlar hiç oldu mu?
Yok, hayır.
Hiç olmadı.
Yok, çok keyifli çalıştım.
Ah ne güzel.
Çok keyifli çalıştım ve bıraktım. Yani özlem pek olmadı. Çocuklarımı çok sevdiğim için onlar büyüdüler.
Hı hı.
Kendi başlarına program yapıyorlar, tatil. O zaman dedim, aa ben tamam. Benim çocuklarımla işim bitti. Yani o anda bir özlem başladı ama hiç keşkelerim olmadı. Hiç olmadı. Çok mutlu oldum. Evet.
Son zamanlarda e, çekilen filmleri nasıl buluyorsunuz peki?
Güzel.
Beğeniyorsunuz.
Beğeniyorum. Aha.
En çok beğendiğiniz hangisi izlediğiniz?
Vallahi en son geçen gün şeye gittim işte bir hafta önce falan, e, Issız Adam'a gittim.
Hep onu söylüyorlar.
Evet, kardeşlerimiz, gençlerimiz oynuyorlar.
<laughs>
Güzel yani.
Evet.
Güzel.
Ama onda da nostalji var yine. Yani e, içindeki şarkılarla yine bir eskiyi aratıyor, değil mi?
Kesinlikle. Kesin. Zaten tabii nostalji en son zaten olabilir.
Acaba ondan mı beğeniyorsunuz? <laughs> Yine işte eskiye bir özlem mi var?
<laughs> Olabilir kesinlikle.
<laughs>
Yani bizim tabii mesela bakın ben e, çok genç kardeşlerim, evlatlarım olduğu için evladım yaşındaki kız çocuklarım, arkadaşlarımla da konuşuyoruz. Diyorlar ki biz eski Türk filmlerini daha çok beğeniyoruz.
Daha çok beğeniyoruz diyorlar.
Dün Tuğrul Bey'le de konuştuk onu. Daha sıcaktı.
Çok duygu bilmiyorum yani çok farklı, çok fazla.
Da, evet, duygu daha fazlaydı, ön plandaydı.
Evet, evet, evet.
Bir sıcaklık vardı.
Biz alaylıyız, eğitimli değiliz yani. Biz duygu yani. Şimdi eğitimli olarak tabii ki içlerinde çok güzel oynayan kardeşlerimiz yani çocuklarımız var ama e, fazla duygu yok.
Evet.
Bence bilmiyorum yani. Bilmiyorum.
Şimdi Çığlık Çığlığa Bir Sevda'da konuk oyuncu olarak küçük bir rolünüz var.
Evet.
Bunun öncesinde en son az önce de bahsettim kısaca Anka Kuşu.
Sinema filmi Anka Kuşu'ydu ama son işte benim doksanlık filmlerim var.
Evet, değil mi?
T R T bire var. Mesela ben e, geçen sene mi, evvelki sene yanlış söylemeyeyim. T R T bire yine bir dönem filmi çektim yani. E, sinema filmi çektik, dönem filmi.
Hı hı.
Kerem Cem ilk filmidir.
Şu Kerem ile yok, Kerem ile Aslı değil mi?
Aslı. Tabii tabii Kerem'in annesini oynadım orada ben.
Doğru. Hı hı. Evet.
Tabii tabii. Yani evet.
Dönem filmlerini de ben çok severim. Az önce hatta arkadaşlarla bugün dönem filmlerinden bahsettik, konuşmuştuk.
Hı hı. Evet.
Ee, peki e, hani hep derler ya sanat sanat içindir mi, için midir, sanat toplum için midir? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Sanat, e, ben yani kendi adıma ikisini de kapsıyor herhalde. Sanat sanattır, sanat toplum içindir. Sanatını nereye icra ediyor, kime gösteriyorsun? Halka, insanlara gösteriyorsun. Bilmiyorum yani.
Toplum içindir. <laughs>
Toplum için çünkü insanlara, e, izleyicilere hitap ediyorsun.
Hı hı. Peki Türkiye'deki e, sanata ve sanatçıya verilen değer nasıl sizce?
Çok fazla değil.
Bu konuda yakınmalarınız vardır mutlaka.
Hı. Çok fazla değil.
Neler olmalı, neler yapılmalı size göre? Bir devlet sanatçılığı e, söyleniyor bir de. Devlet sanatçısı değil, genelde müzik sektöründe daha çok yapılıyor ama yani Türkiye'de e, sanatçıya değer verilmesi ve önem verilmesi için neler yapılabilir?
Hı hı.
Ya da neden bu önem verilmiyor?
Valla ben ona cevap veremeyeceğim. Sadece laf vardır, gözden uzak olan gönülden de ırak oluyor.
Değil mi?
Maalesef e, böyle bir sene, iki sene görünmediğin zaman ortadan kayboluyorsun veyahut da senelerini veriyorsun, bir emek sarf ediyorsun. Yani senelerce bir oyunculuk yapıyorsun.
Hı hı.
E, ama bir filmde, bir dizide oynayan bir insana bir filmde ödül verebiliyorlar yani. En iyi e, oyuncu ödülü verebiliyorlar. Bunlar bana ters geliyor.
Evet, bir de hı hı.
otuz sene emek vermiş bir insana e, devre dışı bırakıp bir filmde oynamış bir insana en iyi e, kadın oyuncu, en iyi erkek ödül oyuncu e, sıfatını yakıştırıyorlar yani.
Evet, bir de maalesef ne acıdır ki hep kaybettikten sonra anlıyoruz bir de değerlerini.
Bana bunlar kesinlikle, kesinlikle, evet, kesinlikle, evet, kesinlikle.
Bir de o var. Her konuda yani her anlamda, her alanda, sinema olsun, müzik olsun her anlamda Kaybettikten sonra anlıyoruz değerini maalesef.
Evet. Kesinlikle, evet.
E, Aysun Güven'in bundan sonraki projelerinde neler var peki?
Valla Aysun Güven'in bundan sonra şimdi Nisan'da tekrar bir sinema filmim olacak. E ben iyi projelerin içinde oyn- olmak istiyorum. Fakat ben bu sektör çok farklı biliyor musunuz? Yani e, eğer e, medyatikseniz, gündemdeyseniz e, sürekli aranıyorsunuz.
Hı hı.
Bende malzeme yok. Ben medyatik olamam çünkü ben düzgün yaşayan, çocuklarımla yaşayan bir insanım. Bir de bizim e, dönemimizde e, çalıştığımız yapımcılar, yönetmenler maalesef e, kaybettik çoğunu. İşte beni tanıyan o dönemden Ülkü Hocam gibi sağ olsun eksik olmasın. Biz çünkü Ülkü Hocam'la da e, doksanlık film yaptık. T R T bire.
Hangi filmi yapmıştınız Ülkü Bey?
Üvey Anne'yi yaptı.
Üvey Anne yaptınız.
Tabii Üvey çok güzel bir çalışmaydı.
Televizyon filmiydi.
Tabii sinema film e, tadında çok güzel bir film e, e, çalışması yaptık Ülkü abiyle. Beni işte tanıyan e, yönetmen arkadaşlarım sağ olsunlar çağırıyorlar.
Hı hı.
Öyle ben kamerayı özledim. Benim çok iddiam yok yani. Ben çünkü geçmişte çok erken yaşta başladım. Bayağı da elli tane benim ödüllü filmlerim de var. İlk e, Lütfü Akad hocayla çalıştım. Irmak filmi ödül aldı.
Hı hı.
İyi projelerde oldum. Tabii ki Ülkü hocam o bambaşka, onun yeri bambaşka. Ee, çok çalışmalarım oldu. O, o şey keyfi o zaman aldım çok genç yaşta. O yüzden de işte yaşıma uygun şeylerde ne derler bana uygun karakterlerde oynamak istiyorum. Yani çağırdıkları an değerlendiririm yani çalışmak isterim ama çok fazla oyuncu, çok kişi artık bu sektörün içinde.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Takip etmek lazım. Gidip aşındırmak lazım şirketleri falan. O da bize göre değil yani.
Değil mi? Ülkü Bey'le peki çalışmak zor mu, kolay mı? Nasıl?
Ülkü abiyle çalışmak, kendi adıma söyleyeyim, çok kolay. Çünkü neden? Ülkü abi çok hoşgörülü. Ee, çok hoşgörülü, bir o kadar da disiplinli. Saygısızlığa asla yer yok setinde.
Hı hı.
Ona kendinizi bırakırsanız, yani onun istediği şekilde hareket ederseniz hiç problem yok. Hiç problem yok. Çok rahat çalıştığım bir yönetmen. Ama ben artık onu tanıyorum.
Evet, tanıdığınız için de çok kolay çalışıyorsunuz.
Çok kolay çalışıyorum.
E, hani böyle e, sanatçıların genelde ekranda e, başka projeleri gibi şeyler oluyor bazen. İşte ne bileyim program gibi. Sizin böyle değişik düşünceleriniz var mı?
Aslında ben istiyorum. Bir yemek programı olsa evet.
Öyle mi?
<laughs> Benim çevrem çok.
<laughs> Güzel yapar mısınız?
Bilmiyorum yani şimdi kendimi methetmeyeyim ama bütün çevrem söyler. Yani biz senin ancak böyle bir yemek programı veyahut da bir mekan açmanı hep hayal ediyoruz Aysun derler. E otuz senede artık ev kadını oldum.
Öyle mi? En güzel yaptığınız yemek hangisi?
Vallahi en güzel yaptığım yemekler açma börek yaparım.
Öyle mi?
Zeytinyağlı dolma, aşure, yani ne isterseniz yaparım.
<laughs> Hepsinde iddialıyım diyorsunuz.
<laughs> Yani evet, anne tarafım Çerkez, biraz bizde biliyorsunuz eşimin tarafı Gaziantep'li, Benim babam Elazığ, üç yörenin yemekleri.
Ay.
O yüzden de böyle keyifli, zevkli yemekler yemeye alıştığımız için yapmaya da çalışıyorum.
Hı hı. Değil mi? Ev hanımlığı da olunca mecburen yemek de yanında geliyor.
Kesinlikle, tabii.
Aysun Hanım, ben çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz mesajlarınız varsa da alalım, noktalayalım ondan sonra.
Evet, ben, e, Alanya halkına çok teşekkür ediyorum. Çünkü nereye girsek, e, çok bize ev sahipliği yapıyorlar. Ben bundan çok mutluyum ve çok mutlu ayrılacağım. Tekrar belediye başkanına ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Bizi çok güzel ağırladıkları için.
Ben de çok teşekkür ediyorum kırmadığınız için, konuk olduğunuz için stüdyomuza.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi.
Sağ olun, çok mersi.
Hoşça kalın.
Sağ olun.